Bugünkü videomuzda sizlere fakirliğe sebep olan davranışlardan bahsedeceğiz. Öncelikle şunu belirtelim ki diğer musibetler gibi fakirlik de bazen sırf bir imtihan olarak, bazense sevgili bir kulun derecesinin yükselmesine yönelik olarak verilir. Bazen de günaha kefaret ve ceza olarak verilir. Belalara en fazla müptela olanlar peygamberler, evliyalar ve sırasıyla onlara benzeyen kimselerdir. Bu mealden yola çıkarak musibetlerin sadece bir ceza değil, bir yakınlık, bir üstünlük simgesi olduğu da anlaşılmaktadır. İşte fakirliğe neden olabilecek davranışlardan bazıları. Cünüpken yemek yemek. Cünüp olan kimse ibadeti yerine getiremez. Bu durumda bir kimse cünüpken yemek yemesi dahi doğru değildir. Fırsat bulduğu anda boy abdesti alınmalıdır. Zina yapmak. Zina yapmak büyük günahlar arasındadır. Zina yapmak da fakirliğe sebebiyettir. Bir hadisi şerifte zina fakirliği doğurur denmiştir. Günümüzde zina çoğalmasından dolayı artık eşler arasında bile birbirine güvensizlik oluşmuştur. Güvensizlikten dolayı boşanmalar artmıştır. Ayakta işemek. Ayakta işemek de fakirliğe sebep olmaktadır. Ayakta işemek günah değildir. Ancak üstüne necaset sıçratmak ibadetlerine zarar verebilir. Oturarak işemek sağlığa da faydalı olur. Anne ve babaya isyan etmek. Allah Kur'an-ı Kerim'in 13 yerinde anne ve babaya iyilik yapmayı emretmiştir. Anne babaya isyan etmek de fakirliğe sebebiyet verir. Hz. Yusuf babası yanına geldiğinde ayağa kalkmamış ve Allah vahiy göndermiştir. Sen baban için ayağa kalkmayı bir küçüklük mü görüyorsun? Bu davranışından dolayı soyundan tek bir peygamber göndermeyeceğim buyurulmuştur. Hırs yapmak. Mala karşı hırs, aşırı düşkünlük de fakirlik için bir davetiyedir. Bir hadisi şerifte meal olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir adama hitaben hırstan, mala düşkünlükten mutlaka sakınmalısın. Çünkü hırs hazır peşin bir fakirlik demektir buyurulmuştur. Çıplak yatmak. Çıplak olarak yatmak caiz değildir. Fakat çıplak örtülü yatmak caizdir. Çıplak yatmak fakirliğe sebebiyettir. İnsan uyurken yanında daima bir melek bulunduğundan dolayı çıplak yatmaya uygun görülmemiştir. Peygamberimiz meleklere karşı saygılı olmamızı emretmiştir. Dilencilik yapmak. Dilencilik yapmak her ne kadar haksız yüksek kazanç gibi görünse de aslında rızkı ve bereketi azaltır. Dilencilik günahlar arasındadır. Fakat gerçekten çalışacak durumda değilse bu onun için bir ruhsattır. Tirmizi'nin bir hadisi şeriflerinde meal olarak kim kendine bir dilencilik kapısını açarsa Allah ona 70 fakirlik kapısını açar buyurulmuştur.
Ayrıca yaslanarak yemek yemek, ekmek kırıntılarını önemsemeyerek çöpe atmak, soğan ve sarımsak kabuklarını ateşte yakmak, anne ve babayı isimleriyle çağırmak, süpürge, kibrit veya bir ağaç parçası çöpüyle dişleri karıştırmak, işediği yerde yani tuvalette abdest almak, fakirliğe sebep olan davranışlardan bazılarıdır. Peki siz fakirliğe sebep olan bu davranışlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.